Hollandalı gazeteci Ingeborg Beugel, canlı yayımlanan bir basın toplantısında Yunanistan Başbakanı Kiryakos Miçotakis'e "Sığınmacıların geri itilmesi konusunda neden yalan söylüyorsunuz?" diye sordu. Atina'yı ziyaret eden Hollanda Başbakanı Mark Rutte ile görüşmesinin ardından Maximus Sarayı'nda düzenlenen ortak basın toplantısında gazetecilerin sorularını cevaplayan Miçotakis ile Beugel arasında gergin bir diyalog yaşandı. Sözlerine, "Sığınmacıların geri itilmesi, Yunanistan'daki mültecilerle ilgili yalan söylemeyi ne zaman bırakacaksınız? Lütfen ne benim ne de dünyadaki tüm basın mensuplarının zekasını aşağılamayın" diye başlayan Beugel, sığınmacıların Yunanistan tarafından yasa dışı olarak geri itildiğine dair kanıtlar olduğuna dikkati çekti. "Reddetmeye ve yalan söylemeye devam ediyorsunuz. Bu narsist bir istismardır. Neden dürüst davranmıyorsunuz? Neden Brüksel bizi yalnız bıraktı, 6 yıl bekledik, kimse bir şey yapmadı. Sığınmacıları başka ülkelere yerleştirmeliyiz. Bunları yapmıyorlar ve evet, sığınmacıları acımasızca, barbarca geri itiyoruz demiyorsunuz. Neden Brüksel'in kapısını çalmayı bıraktınız?" ifadelerini kullandı. Rutte'ye de soru yönelten Beugel, "Sizce Yunanistan'a ve hatta belki de Hollanda'ya, Hollanda'nın da sorumluluk payı olan bu insan hakları ihlallerini kabul ettikleri için nasıl yaptırımlar uygulanmalı?" dedi. Hollanda'da birçok belediyenin Yunanistan'dan refakatsiz çocuk mülteciler gibi çok sayıda mülteciyi almak istediğini söyleyen Beugel, buna Rutte'nin engel olduğunu dile getirdi. Hollandalı gazetecinin ifadeleri Yunanistan Başbakanı Miçotakis'i kızdırdı. İthamları reddeden Miçotakis, ifade ve suçlamaların maddi gerçeklerle desteklenmediğini ileri sürdü.